Ee, arkadaşlar gelip e, ben e, Aydın Didim'den arıyorum, Akbük'ten. Olive Village sitesi. Ee, çok güzel bir kamelya yaptılar. Ellerine kollarına sağlık. Sabah sekizde başladılar. Öğlene doğru bitirdiler. Zamanında gelip zamanında bitti. Fiyatında filan zaten çok makul fiyatlara iş yapılıyor. Çok memnunum.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
Benim gözümle baksaydın sana, benim gözümle baksaydın sana, nasıl bir şeysin inana.